Zayıf olan, sürü psikolojisiyle yaşamış olanlar cehennemde dönüp o insanlara şöyle diyecekler. İnna kunna lekum teba'an. Biz dünyadayken size tabi olmuştuk. Dünyadayken sizin peşinizden gitmiştik. Şimdi buradaki soruyu biz kendimize soralım. Siz kimi takip ediyorsunuz? Beni mi takip ediyorsunuz? Anında bırakın. Benim gibileri mi takip ediyorsunuz? Takip etmeyin. Şeyhinizi mi takip ediyorsunuz? Etmeyin. Üstadı mı takip ediyorsunuz? Etmeyin. Yaşayanları değil, Allah'ın Resulünü takip edin. Onun getirdiği vahyi takip edin. Gökteki yıldızlar gibi olan sahabeleri takip edin. Değilse beni geçemezsiniz. Benim gibi olursunuz. Ya ben bozuksam siz de bozuk olursunuz. O yüzden yaşayanların fitnesinden emin olunmaz. Ölmüş olanlardan da sadakati tasdiklenmiş olanları takip ederiz. Onlar da Allah Resulü'nün dostlarıdır.